Arkadaşlar, Survival'da kaldığımız yerden herkese merhaba arkadaşlar, Survival kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an arkadaşlar Survival oynuyorduk. Survival'da eşyaları enchantlamıştık. Devam edelim. Hemen devam edelim. Çıkın olsa. Çıkın. Çıkın. Şimdi videomu çekip YouTube'a atacağım. YouTube'a da uzun sürecek. Ha. Bir de cıplığım ya. Acaba sıcak bir şey alayım. Şuraya yaslanacağım ben. Şuraya yaslanıp. Bir de Miss Poku. Ya piştim mi? Piş. Bir de videoyu çekmemizi istediğiniz arkadaşlar. Şurada enchant odası yaptım. Dışarıda da level kasıyorum. Kız. Şunu neden enchantlamamı istemişsiniz? Yani şey olmuyor arkadaşlar. Hani level gelmiyor ya. Level. Level lazım bana. Level yoksa şey de yapamam. Bunu da enchantlayamam. Bu zaten. Şey ve arkadaşlar yapmamı istemişsiniz. Burayı da Onur geldiğinde Onur o tahtayı senin olsun diyeceğim ve kapatamıyoruz. Bir dakika arkadaşlar, skinimi değiştirip geliyorum. Korkuyorum, burada ölürüm. Demir setim ya, bir de onlara enchant basacağım. Bir dakika. İngilizce kalsın. Vakfım eğlenceli. Ha, eğlenceli. Ha. Devam ediyorum arkadaşlar. Evin içinde devam ediyoruz. Gidelim level kasalım. Bir dakika, şuradan bayılıyorum. Bakın. Bana off'la ona dönüyor. Şunun altında dövüşme. 8 level oldu. Ne aldım lan?
<laughs> Geri zekalı. Bana saldıracak diye kendini öldürdü. Mal suda kalsaydı neydi? Da şu skinimi beğenmişsiniz. Ben buna devam edeceğim. Canım sıkılıyor. Tavuk nerede lan? Çıkın. Çıkın ya, sen de şuraya gel. Ne oldu? Aa, toz yapalım mı? Toz. Gel. Şimdi oluştu, bir tane kaldı. Onu da ekmemiştik. Çok. Uy. Burada nasıl yaşayacağız? Bir dakika. Eşyaları diğer odaya mı gitsek? Yemek bulup diğer odaya, yani yemek bulmaya gidelim, orada vardır. Şey için ya. Yemeğimiz yok, az kaldı. 2 tane var. O zaman biraz kasmış oluyoruz. Hıh. Oh, sonunda. Bir sana elle saldırırım. Gel lan buraya. 2 tane bu 4 oluyor. Bir de şunun annesi. Bak 5 hadi. Hadi 5 olsana. Öldüremiyoruz ki annesini. Annesi. Bir dakika, kaç tane çıktı? 1 5. Tamam, bayağı toplayalım. Oh be, yaşadık artık. Bunları alırsak bu dünya bizim olur. What the fuck? 4. Tamam, bayağı çıkarsa iyidir. Çünkü kılıçla vuruyoruz. Enchantlı kılıçla vuruyoruz. Çıkması %100. İnek çıksın artık lan. Ana, inek yok mu kocacık dünyada? Hay dünya açmışım ya. Dünyamı sıçayım ben. Ben şimdi burada bekleyeyim.
6 dakika olmuş. Benim haberim yok. Benim haberim yok. Ve gece oluyor. Biz eve kadar koşacak mıyız? Hayır, gece olmadan evlere gitmem lazım. Nasıl gideceğim derseniz koşarak. Koşun. O kadar hızlı mı gideceğiz? Okay. Yok, yemek değilmiş. Hep burada koyun spamlanıyor. Koyundan bıktım onu. Bu da çok çok kötü. Pig. Allah. Pig. Burada da çıktı amına koyayım. Şunu da öldürelim. Tamam, 6 tane bak. Yeter ha. Hepsini pişirsek. Yom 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 yaparız. Aç lan kapımı. Oh. Evim evim, güzel evim. Şimdi buraya neden koymuştum? Mamış lan onlar. Hakikaten normal. Bir dakika. Ben oraya halledin bastım. Neden basamak yok? Neden yapmadık? Aa, 2 tane gelmiş. Hakikaten şundan nasıl yapıldı? Ha, varmış bizde 2 tane. Böyle neden çalışıyor? Tam buradan ne yavaş çalışıyor. Şimdi sen şunları pişir. 6 tane bayağı ya. Şimdi sana da şuradan 7 tane verelim. Sen de piş. Bayağı acıkmışım. Zaten bir tanesi yetti lan bize. Şunlardan da kurtulalım. Adam benim adam susamıştı. Şuradan bardak, 2 bardak. Oh, yarısını kaçma. 8.
Hadi bay bay. Şurada enchant odası yaptım arkadaşlar. Kapıyla gireceğiz artık. Buraya da kapıyla çıkacağız. Tamam, kapıyla girmiyorum. Direkt girelim işte. Onur yapmış sağ olsun, yazmış yani. Yatağımıza geçelim. Yatmıyorduk. Ve burada neden meşale var? Yatmazsa öleceğiz. Şu an 10 dakika olmuş. Ben haberim yok benim. Ayakkabı gelmedi. Neyse bugün eşyalarımızı enchantlayalım. Aa, lapis lazım. Lapis almadık. Hayır, lapis, lapis beni bekle. Ha, lapis alamıyoruz. Ha, şu 31 tane ya. Yeter. Onur'u da enchant şeylerimizi öldüreceğiz. Hassiktir can da diyorum. Mal gibi buraya yaptım. Neyse. İnanmışız ha. Dürürü. Düp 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 dürürürürü. Du dürürürürü. Dürü dü dü. Odun keseceğim. Bir dakika. Dışarıda ne var lan? Hani orada. Bir dakika. Nerede o mal? Abicim. Hakikaten mi? Biz bunlarla mı savaşacağız? Gel gel. Gelin lan. Artistik taslıyorsunuz. Çok. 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 Gel gel. Çok. Ananı ikisiyle savaşıyorum ya.
Şimdi onlarla uğraşmak istemiyorum. Şöyle bitsin. Bittik. Çok. Uy, bir koyuyoruz uçuyor lan. Heh. Olur bu. 7 tane olacak. Mutfakta yemek ısıtırız. Her şeyi de amına koyarız. Ne piş. O bayağı sürdü buna, şu eti satmışsın. Videoyu bitireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like ve abone olmayı unutmayınız. Bye.